Gelmemişler işte.
Tamam, ne yapalım? Yoksa yok yengeç.
Ne bileyim ben ya.
Tamam olsun.
Yengeç başı mıyım ben?
Kelebek tuhaf mısın sen ya? Tamam bir şey demedim.
Sen bana gitme demedim diye kızdın ya. Aslında neye kızdın söylesene bir.
Bu ne saçma soru ya? Kendin söyledin işte.
Onu sormuyorum.
Mesela kızdıysan niye buradasın? Niye benim uyduruk buluşma teklifimi kabul ediyorsun?
İşte yengeçleri.
Bırak şimdi yengeci Su. Ne sorduğumu biliyordun. Gerçekten kızdığın biriyle niye vakit geçiriyorsun?
Sen ne soruyorsun bana ya? Bir açık açık söylesene.
Yani ben git deyince niye kızılıyor bana? Kal desem ne olacaktı?
Seni sevdiğimi mi anlayacaktın?
Beni sevdiğini biliyorum zaten.
Ne olacaktı yani?
Cenk'in beni aldattığını en başından beri biliyordun değil mi?
Ne alaka şimdi?
Biliyordun. Neden aptal gibi görünmeme izin verdin?
Kendin görmen lazım Su.
Seven insan sevdiğinin gözü kapanınca onun elinden tutmaz mı?
Sen gözünün kapandığının farkında değildin Su.
Sevmek böyle olmaz ki. Sevmek onu korumakla olur. Onun gideceği için üzülmekle olur. Gitme demekle olur.
Sen benim sana ne kadar önem verdiğimin farkında değil misin?
Benim artık hiçbir şeye inancım kalmadı. Ya biri benim için gerçekten bir şey yapsın istiyorum. Elimden tutsun istiyorum. Cenk'i o yüzden tekrar kabul ettim. Hayallerimi önemsedi diye. Seven insan sevdiğinin hayallerini gerçekleştirmek için her şeyi yapar.
Evet. Seven insan sevdiği için her şeyi yapar. Ama onu onun gözünün içine sokmaz.
Biri beni seviyorsa anlamamı beklememeli bu saatten sonra. Bana göstermeli. Neyse ben gidiyorum ya.
Hayallerin gerçekleşince görüşmek üzere.
Aa dur az.
Oğlum ne yapıyorsun lan harbiden?
Maestro!
Lan!
Bırak veririz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.